Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Türkiye'nin haklılığı bir kez daha tescillendi. Yunanistan, Doğu Ege adalarının silahlandırıldığına ilişkin açıklamaları reddetmeyerek, bunun kendini savunma hakkı olduğunu ileri sürüyor. Türkiye'nin kendisi için Ege'de bir tehdit unsuru olduğunu iddia eden Yunanistan, Lozan ve Paris Antlaşmalarının aksi yönündeki hükümlerine rağmen Doğu Ege adalarını silahlandırma politikasını savunmayı sürdürüyor. Türkiye'nin Doğu Ege adalarının silahsızlandırılmış statüsünün korunmasına yönelik talebine Yunan siyasiler, çoğu kez Türkiye'nin Yunanistan'ı tehdit ettiği iddiasıyla yanıt veriyor. Yunanistan Savunma Bakanı Nikos Panayotopoulos, Türkiye'nin Yunanistan'ı casus belli kararı aracılığıyla tehdit ettiğini ileri sürerek, birçok kez yaptığı açıklamada, tehdit edilen silahsızlandırılmaz ifadelerini kullandı. Panayotopoulos, bu ifadeleriyle taraf oldukları uluslararası anlaşmalara aykırı tutumlarını itiraf etmiş oldu. Slovakya'nın başkenti Bratislava'da geçen hafta düzenlenen Globsec Güvenlik Konferansı'nda yaptığı konuşmada Yunanistan'ın sabrının sınırlarına yaklaştığını savunan Panayotopoulos, bazı adalarımızın silahsızlandırılmasını tartışan ve silahsızlandırılmaması halinde onları alacağını söyleyen bir müttefikimizin olması tuhaf, egemenliklerini mi kaybedeceğiz ifadelerini kullandı. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias da Ocak 2022'de yaptığı açıklamada, Türkiye adalarımızın karşısına en büyük amfibi kuvveti ve Akdeniz'in en büyük amfibi filosunu yerleştirdi ve aynı zamanda bizden adalarımızı silahsızlandırmamızı istiyor, diyerek Yunanistan'ın söz konusu adaları silahlandırmasının kendini savunma hakkı olduğunu ileri sürdü. 1923 Lozan Antlaşması'na göre gayri askeri statüde olması gereken adalardan Semadirek, Limni, Midilli, Sisam, Sakız, İpsara, Ahikerya ile 1947 Paris Antlaşması'na göre silahsızlandırılması öngörülen Batnoz, İleriye, Kelemez, İstanköy, İleki, Kiyarpiye, Sömbeki, Rodos ve Meis'te halihazırda Yunan askeri bulunuyor. Yunanistan, Türkiye'nin itirazlarına ve antlaşmalardan doğan yükümlülüklerine rağmen 1960'lardan beri adaları silahlandırarak Ege adalarının silahsızlandırılmış statüsünü ihlal etmeyi sürdürüyor. Diğer yandan Yunanistan, 1993'te Uluslararası Adalet Divanı'nın zorunlu yargı yetkisini kabul ederken, ulusal güvenlik çıkarları ile ilgili askeri önlemlerden kaynaklı hususlara ilişkin olarak zorunlu yargı yetkisine çekince koymuştu. Yunanistan, bu şekilde adaların silahlandırılmasına ilişkin bir tartışmanın Uluslararası Adalet Divanı'na gitmesini engellemeyi hedeflerken, bu durum, Yunanistan'ın anlaşma yükümlülüklerini ihlal ettiğinin Atina tarafından zımnen kabul edildiğini ortaya koymuştu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik, bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.